Sosyal medya üzerinden tanınan, bilinen, devamında zengin olan ama o zenginliğin kaynağını doğru yollardan bulmadığına inanılan ve haklarında da şimdi davalar olan Tayyargiller diye anılan fenomenlerden Özlem ve Tayyar Öz çiftinden bahsedeceğiz. Ama ondan bahsederken işin içinde bir de ölüm hadisesi söz konusu. O kısmı zaten aktarmak üzere de Mücahit Topçu aramızda. Hoş geldin Mücahit.
Hoş bulduk Salih.
Maalesef ki bu bahsi geçen şu giller bu gillerin her birinin altından çok rahatsız edici hikayeler zaten çıktı. Hani geldiğinde de zaten sordum bunlar hangileriydi diye. Azıcık tarif ettiğinde net bir şekilde ortaya çıkıyor.
Ortaya çıkıyor değil mi tablo?
Ama bugün daha da beter. Çünkü bu çifte ait şirketlere kayyum olarak atanan Bünyamin Ergün'ün intihar ettiği söyleniyor. Hani inandırıcı mı değil mi tabii ki yapılacak araştırmayla ortaya çıkacaktır ama sanırım bir cinayet şüphesi de var mevzunun içinde.
Yani işin içerisinde şüphe var her zaman. İntihar olaylarının hepsinin işin içerisinde şüphe var. Bir de işin içerisinde sosyal medya fenomenleri de girince bambaşka bir çakralarımız açılıyor yani. Neden? Çünkü bundan önce yaşadığımız hadiseler, özellikle Dilan Polat, Engin Polat çiftinin işte Banu Parlak'ın güzellik evine çete tutup kurşunlatması hadisesi ya da tehdit etmesi hadisesi, bu gibi fenomenlerin ya da bu gibi kara para aklama şüphesiyle adım atan, çalışan kişilerin etrafındaki kişilerin ya da onları ilgilendiren kişilerin ölümü de bir noktada bir sır perdesi olmuş oluyor. Yapılacak incelemeler neticesinde ortaya çıkacak. Şimdi bu Tayyargil diye sosyal medyadan bilinen çift, nereden tanıyoruz biz bunları? Biz bunları daha çok aslında mutlu aile tablosu şeklinde tanıyoruz. Bu çiftin 3 ya da 4 tane çocukları var. Hatta hanımefendi bir kez daha hamile. 3 çocukları var, dördüncüsünü bekliyor. Ve sosyal medyada çocuklarına böyle davranış şekillerinden biliyoruz. İşte çocukları böyle sıkmak, çimdirmek, ağlamak, kendi çocuklarına böyle işte yemek vereyim, hadi vermeyeyim, verdin, vermedin.
Bu iyi olduğu zaman mı sonrasındakinden bahsediyorum?
Bu iyi olduğu zamanlarda yani bu tarz işte çocuğu orada ya işte biraz hafif de tombul bir çocukları var. İşte onlara yemek veriyor, vermemezlik yapıyor, böyle kandırıyorlar. Çocuk da ağlıyor, bir anda bu sosyal medyada patlıyor, meşhur oluyor vesaire falan filan. Böyle bir durum. Şimdi bu iki çift zaten Dilan Polat ve Engin Polat çiftinin davasından sonra ayrı bir sosyal medya fenomenlerine yönelik bir operasyon furyası, soruşturma furyası başlatılmıştı. O malum Şampiyonlar Ligi fotoğraf karesi de yer alan Engin Polat ve Dilan Polat'ın neredeyse bütün yakın arkadaşları, sosyal medya fenomenleri hakkında da soruşturma başlatılmıştı. Bunlar o karede yoklar ama bunlar da yine Dilan Polat, Engin Polat çiftiyle bir noktada bir alışverişe girişmiş durumdalar. Böyle bir tabloları var, böyle bir durumları var ve haklarında da zaten soruşturma devam ediyor. Bir kere mal varlıklarının tamamına yakınına el konulmuş durumda. Yani artık o şaşalı hayatı pek fazla sürdüremiyorlar diyeceğim ama sosyal medyada takip edenler yine aslında bir noktada benzer yaşamlarına devam ettiklerini görebilirler. O şirketlere, yani Tayyar Gil Özlem ve Tayyar Öz çiftinin şirketlerine kayyum atanmıştı. O kayyumlardan biri işte Bünyamin Ergün, Başakşehir'deki evinde 9. kattan aşağı atlayarak intihar ediyor ve bir de not bırakıyor. Çok fazla kötülük var. Kimsenin kabahati yok. Ne yaptıysam kendime yaptım diye bir de not bırakıp intihar ediyor. Haklarındaki soruşturmalar da neler? 4 ayrı suçtan bahsediyoruz. Suç işlemek amacıyla örgüt kurma, suç işlemek amacıyla kurulan örgüte üye olma, resmi belgede sahtecilik, vergi usul kanununa muhalefet ve mal varlığı değerlerinin gayrimeşru kaynağını gizlemek. Yani mal varlığı değerlerinin işte nasıl elde ettiklerine dair çok fazla bir tatmin edici cevapları yok. Bunlar da zaten 2019'dan sonra bir anda zenginleşen sosyal medya fenomenleri olarak dikkati çekiyor. Yapılacak incelemeler, emniyet sonrasında da savcılık incelemeleriyle ölümün gerçek sebebi de ortaya çıkacaktır. Bunlar bu arada içeride değiller.
Evet.
Hani soruşturma devam ediyor ama Dilan Polat ve Engin Polat çifti gibi hapishanede değiller.
Evet.
Hayatlarına devam ediyorlar.
Mücahit Topçu, teşekkür ediyoruz. Aktardıkların önemli. Aslında bize bir şeyleri göstermesi gerekiyor. Hani takip edilen, benzenilmeye çalışılan, öykünülen insanların birçoğunun aslında böyle düzgün işlerle uğraşmadığını görüyoruz. Çok iyileri de vardır muhakkak. Bundan hakkıyla para kazananlar da var. Yemek tarifi yapıp para kazanan da var. Hani oradan da öyle bir mecra oluşturmuş. Bunu da güzelce yapıyor. İyi tavsiyeler verenler de ama işin içine böyle ışıltılı yaşam koyanların hemen hemen hepsi sanırım bir şekilde bu soruşturmalarında muhatap oluyor. Çünkü çok haksız olmaması gereken kazançlar da soruşturmaları sonra davalarında konusu oluyor.